Metanetle bütün tazyiklere mukabele etmek de nurculuktan. O tazyikat altında müdafaasını yapmak nurculuktan. Ya bir devlet olsak da rahat etsek. Yok. Öyle bir gaye yok. İstediği zaman Cenab-ı Hak devlet de verir. Çok devlet istemişler, Demirel geldi. Şimdi Cenab-ı Hak Erdoğan'ın vazifesini tam yaptırsın. Eğer bunlar olmasaydı, yalnız kürsülere çıkıp konferanslar ve vaazlar vermek, fikri münakaşalar yapmak gibi meşru hususlar dahi olsaydı sönük kalırdı. Tam kemal olmazdı. Hakiki ubudiyet yapılmayacaktı. Yalnız bir cihette aynadarlık olurdu. Mesele ruhun derinliğine inmeyecekti. Kendini bildirmeyen zatın üçüncü şüphesi. yüz otuz üç. Üç, Büyük cihadın ve Sebir Reşad'ın neşrettiği gibi ben ilan etmişim ki dine imana hizmeti ve Risale-i Nur'u, bunlar dinin esasatı, rıza ilahinin şartı olan şeyler. Büyük cihadın ve Sebir Reşad'ın neşrettiği gibi ben ilan etmişim ki dine imana hizmeti ve Risale-i Nur'u değil dünya siyasetine, değil dünya siyasetine, belki kemalat maneviyeye <clears throat> ve makamat âliye alet edemediğim gibi herkesin hoş gördüğü, gördüğü saadet uhreviye ve cehennemden kurtulmaya vesile etmemek. Değil dünyaya, siyasete, cehennemden kurtulmaya vesile etmemek ve yalnız emr-i ilahi ve rıza ilahiden başka hiçbir şey alet etmemek ve bu zamanda nurun hakiki kuvveti olan sır-ı ihlas hakiki muhafaza etmeye beni mecbur etmiş ki Sıddık Ekber dediği olan müminler cehenneme gitmemek için Allah'tan isterim benim vücudum cehennemde büyüsün ki onların yerine azap çeksin diye söylediği kutsi fedakarlığının bir zerresini ben de kendime kazandırmak için iman ile cehennemden birkaç adamın kurtulmaları için cehenneme girmeye kabul ederim demişim. Yani üstadımızın mesleği aynı zamanda Sıddıkiyet mesleği olduğunu, Sıddık Ekber'in mazhariyetinin bu meslek içinde olduğunu ifade ediyor. Cehenneme bir zerresini ben de kazan, kendime kazandırmak için iman ile, iman ile kurtulmaları için cehenneme girmeyi kabul ederim demişim. Zaten ibadet cennete girmek ve cehennemden kurtulmak için kılınmaz, bozulur. Belki rıza ilahi ve emr Rabbani için yapılır. Burası yani mesele bu. İbadet cennete girmek, cehennemden kurtulmak için kılınmaz, bozulur. Belki rıza ilahi ve emr Rabbani için yapılır. Ee, Zübeyir abi bunu tatbikatını gösterirken kardeşe ne dedi? Yani cennet niyetiyle namaz namazı battal eder diye söyledi onlara. Şimdi e, demek ki ibadetin tarifi ne? Emredildiği için ve sırf rıza ilahi için yapılması. Bu hizmet öyleymiş.
Aynı ubudiyet yani. Sen buradan kalktın bir kardeşin dükkanına gittin veya bir arkadaşı ziyaret ettin veya bir yere hizmete gidiyorsun. Kalktın gidiyorsun. Aynı ibadetin içindesin yani. Niyetin de, niyeti halise nispetinde aynı ibadet yani. Bu hizmetin kendisi aynı ibadet. Bir şey daha hatırıma geldi. Üç, üç kişiden yüz kişilik, dört kişiden bin kişilik kuvvet çıkaran bir sır var bu azam-ı ihlas meselesinde. Ya kalabalıkları, kalabalıkları toplayıp bir kuvvet var, bir de sır ve ihlasa dayanan bir kuvvet var. Hazreti Mehdi Has dairesinde ne diyor? Ne kadar az olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Şimdi Türkiye'de işte Nur talebeleri fiilen görünen belli. Ama bak nasıl bir inayet altında Türkiye. Erdoğan'ın mümkün mü ya? Erdoğan'ın ka- kabiliyeti de olsun bu iş. Cenab-ı Hakk'ın inayeti. Yedi tane içeride münafık örgüt, yirmi tane dışarıda İslam düşmanı devlet örgütlenmiş, taarruz ediyor. Bu memleket en huzurlu memleket olarak yaşıyor. <laughs> Hazreti Mehdi'nin bahar devrini yaşıyoruz yani. <laughs> Soğana patatesine memleketi satanlar satsın. Kendileri, kendilerine cehenneme kazandırırlar eğer pişman olmazlarsa.